Adam Spor'un sunduğu LÜE T V canlı yayını başlıyor.
Evet arkadaşlar, maçın devre arasındayız. Hemen çok heyecanlı bir maç tabii ki Fenerbahçe. Fenerbahçe sadece bu turu değil, Fenerbahçe Süper Kupayı istiyor. Onun içinde, onun içinde yoluna devam etmek istiyor. İkinci yarısından da son dakikalar oynanıyor. Şu anda biz de yayını açtık. Gelen arkadaşlarımızdan ricamız bu yayında söyleyeceklerimize de dikkat edin. Çünkü ikinci yarıda büyük olasılıkla yanılmayacağız. Tıpkı ilk yarıda yanılmadığımız gibi. Şimdi sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yayına like tuşlarını atalım. Ben de sosyal medyalardan paylaşayım. Birazdan da maçın ilk yarısı bitecek. Ee, neden gelmedi? Chatleri göremedim. Chatler mi kapalı? Açık mı? Heh. Selamlar. Hasan Badioğlu kardeşim nasılsın? Ee, Hasan'cığım süper chatlerini de bekliyorum bu arada. Evet, ilk yarı ilk yarı Fenerbahçe şu anda dakika kırk dört ve ilk yarı Kerem Aktürkoğlu'nun attığı golle bir sıfır önde götürüyor. Golü de asistini yapan yeni transfer Musaba eski takımına karşı ilk asistini yaptı. Kerem Aktürkoğlu kardeşimize yaptı. Kerem Aktürkoğlu güzel bir gol attı ve Fenerbahçe ilk yarı şu anda bir sıfır önde. Bakalım ne kadar kaldı? Bakalım ne kadar kaldı? Ona da bakalım. Evet, dakika kırk beş. kırk beş artılardayız şu anda. kırk beş artılardayız ve ekrana sosyal medya ekibimiz de yayını duyursun sevgili dostlar. Birazdan konuşacağız uzun uzun sizlerle. Ee, Fenerbahçe Süper Kupayı istiyor. Evet, Fenerbahçe Süper Kupayı istiyor. Sağ olasın abi, iyiyim, daha iyi olacağım diyor Hasan. Evet, şöyle bir toplanalım, birazcık kalabalıklaşalım yayında. Ondan sonra ilk devreyi ilk devreyi e, şey yapalım. Ver bakayım evladım. Ver bakalım maç öncesine demişiz maç öncesi yayınımızda. Maç öncesi yayınımızda ne dedik? Kerem Aktürkoğlu viyası belli. Ee, dördüncü dakikada Fenerbahçe Musabba'nın asistiyle e, Kerem'in golüyle bir sıfır önde. Şu anda Adana'da Fenerbahçe taraftarı e, mutlu. İlk yarı şu anda bir sıfır gidiyor. Videosunu da ver, insanlar dinlesin. Bak ne demiş, dinlemeyenler olabilir evladım.
Bu gece Ben bu gece Fenerbahçe'nin maçı kazanacağına inanıyorum. Ben bu gece Kerem Aktürkoğlu'nun asist ve gol atacağına inanıyorum. Kerem Aktürkoğlu'ndan gol bekliyorum. Bugün Fenerbahçe'den iyi bir oyun bekliyorum ve kazanmasını bekliyorum. Ama Samsunspor çok dişli bir takım. Çok iyi bir takım. Çok beğendiğim bir teknik adamları var. Bugün Musaba da kadroda. İnşallah o da eski takımına karşı forma giyer ve iyi oynar. Ben onun da oynayacağına inanıyorum. on birler belli oldu mu bilmiyorum ama daha olmadı zannedersem. on birler.
on birler daha olmadı. Resmi on birler olmadı. Muhtemel on birler var. Onun sen çünkü yok dedin ya demin hani görsel diye.
Ha.
Ha.
Evet. Serkan demiş ki abi her yayında ben dedim demek yormuyor mu? Peki Serkancığım bir şey söyleyebilir miyim? Her yayında ben dediğim oluyor peki. Onu niye sen takdir etmiyorsun? Ben seni burada çoğu yayında görüyorum. Niye hiç sen takdir etmiyorsun? Bu kadar bilen var mı başka Fenerbahçe medyasında? Fenerbahçe yorumcularında her hafta golü atacak olanlara kadar bu kadar bilen var mı başka? Ben senden tebrik beklerdim mesela ama senin tebrik ettiğin yerleri biz biliyoruz. Bizden çalanları tebrik ediyorsun. O nasıl olacak sevgili Serkan? Ben hiç görmedim yani. Her hafta, her hafta, her hafta, her maç, her maç, her maç. Golü atanlara, asist yapanlara kadar biliniyor da niye burada LÜE T V ekibini tebrik etmeyip de gidiyorsun yormuyor mu? Bence bence sen yoruluyorsun. Neden biliyor musun? Sen çünkü buradan gidip başka yerleri ta- takip ediyorsun. Başka yerleri izliyorsun. Onlar zaten bu programda ne duyuyorsa papağan gibi tekrarlamakla mükellefler. Bence sen yoruluyorsun bu diğer yerlerde. Senin alkışını beklemiyoruz da e, bu anlamda haddini bilirsen daha çok seviniriz yani. Evet. Ee, canım abim Levent çok selamlar. Via Belli reisim Sercan Mavi teşekkür ederim kardeşim benim. Çok sağ ol. Mustafa Bilen, Mustafa Bilen katıl üyeliği hediyesi bekliyorum. Ee, Mehmet Dumlu demiş ki abi her yayında aynı elbise. Vay, ben ilk kez giyiyorum bunu sevgili kardeşim. Ee, LÜE T V adamdır. Fuat'cığım çok teşekkür ederim. Fuat, e, Musabba çok iyiymiş. Evet size hep bunu söylüyordum Musabba ile ilgili. Bak Musabba ile ilgili bu kadar böyle herkes çöp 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 derken iki kanatta oynayabilecek kaliteli bir oyuncu. Ee, iki kale, ka, kanatta da faydalı olacak bir oyuncu. Daha bugün işte ilk maçında ilk asistini yaptı. İnanıyorum ikinci yarı golle de süsleyebilir bu güzel oyununu. Fenerbahçe takımında, Fenerbahçe takımında transferlerle ilgili sevgili dostlar, transferlerle ilgili şunu söyleyeyim. Bak bir tane tweet attım. Ee, arkadaşlarımız tabii yine gözünden kaçırmıştır mutlaka. Yoksa buraya koyarlardı. Ee, o arkadaşlarımız tabii ki inşallah bir dahaki yayında gözlerinden kaçırmazlar. Şimdi şunu söyleyeceğim. Dedim ki Fenerbahçe, bak Fenerbahçe bu dönemde transfere çok erken başladı. Lig oynanırken başladı. Yani transfer görüşmelerine. Musabba'yı bitirdi. Şimdi devam ediyor. İtalya'dan transfer bekliyoruz. İspanya'dan bekliyoruz. Efendime söyleyeyim Fransa'dan bekliyoruz. Bunları beklediğimiz transferler. Eskiden eski yönetimciler Ocak ayında özellikle fırsat transferi bekliyoruz. Değil mi? Eski başkanlar, eski yöneticiler, futbola bakanlar. Ne derlerdi? Fırsat transferi bekliyoruz. Fırsat transferini kovalayacağız. Fırsat. Fenerbahçe'nin bu yönetimi Sayın Ertan Torunoğulları önderliğinde Fırsatı kendisi yaratıyor. Fırsat transferi beklemiyor. Fırsatların peşinden koşuyor Fenerbahçe. O yüzden de doğru isimlere gidiyor, doğru adımlar atıyor, doğru işlere imza atıyor. Bu Fenerbahçe'nin bu Ocak dönemi, size bunu ta Kasım ayının başında söylemiştim. Bugüne kadar yaklaşık son yirmi yıldır, son yirmi yıldır Ocak transfer dönemini en iyi değerlendiren Fenerbahçe olarak tarihe geçecek. Bak bu kadar da iddialı konuşuyorum size. Ee, Hasan teşekkür ederim canım kardeşim. Allah razı olsun. Her şeyi bilmek Allah'a mahsus. Ama biz bu sahanın içine dair evelallah bu spor medyasında herkesten daha fazla biliyoruz. Ben abartmıyorum. Hesap kitap ortada. O yüzden bu kadar emek hırsızının, bu kadar Apache'nin arasında da kusura bakmayın kimseye karşı mütevazi olacak bir durumumuz da yok. Hak yiyen onlar, bunları izleyen sizlersiniz. O yüzden sizlerin de bize sitem etme hakkınız yok. Hesap kitap ortada. Burada adil spor severler her şeyi görüyorlar. Musabba çok çok iyi demiş. Orta saha çok acil diyor. Kesinlikle geliyor ama sevgili kardeşim. Evet, Mustafa Bilen on katıl üyeliği şey yaptı. E, hediye etti. Ama devamını diliyorum. Evet, yayınımızda yayınımızdaki dostlarımızdan like tuşlarına basmalarını özellikle rica ediyorum. Evet, ver görselleri, hazırladığınız görselleri. Evet. on biri ver Dani'cim. Canım Dani, aslan oğlum benim. Şimdi ikinci yarı ne hamle gelir? İkinci yarı ne hamle gelir? Yedekler Tarık, e, efendim Engin, Çağlar, Yiğit Efe, Kamil, Haydar, Szymanski, Oğuz. Şimdi burada bence hoca atarsa bu kadrodan bir Oğuz'la Oğuz'la Szymanski'yi atar diye düşünüyorum oyuna. İlerleyen dakikalarda altmış beş, yetmiş, yetmiş beş arası altmış beş onun oyuncu değişiklikleri o dakikalarda oluyor. Szymanski ya da Oğuz'u alabilir ee, burada. Onlara da mutlaka şans verecektir ama Fenerbahçe ikinci yarıda oyunu garanti altına alabilmesi adına altmış altmış beşe kadar ikiyi yapması lazım. Eğer ki altmış altmış beşe kadar golü bulursak bu maç bu maç farka da gidebilir. O yüzden ben ikinci yarı Fenerbahçe'nin ilk on beş yirmi dakikada saldıracağına inanıyorum. İkinci yarıda da John Duran'dan gol bekliyorum. Kerem ya da Musabba'nın asistiyle. Kerem ya da Musabba'nın asistiyle ondan gol bekliyorum sevgili kardeşlerim. Evet, devam edelim. Görselleri ver, ben onlar üzerinden konuşayım. Evet. Şimdi Musabba e, maç öncesi ısınırken burada.
Buradaki arkadaşları okuyayım ben Dani'cim. Ee, Fatih Fener Lüe gibi bir değerimiz olduğu için mutluyuz. Çok teşekkür ederim Fatih'cim. Allah razı olsun. Ee, sevgili Hasan'cım sen de adamsın. Allah razı olsun kardeşim. Mustafa Bilen kardeşimden, Mustafa Bilen kardeşimden devam istiyorum katıl üyeliklerine. Şimdi bak, bunları size böyle dediğim zaman kızıyordunuz bana. Mesela Kerem Aktürkoğlu transferini açıklıyoruz sizlere sevgili dostlar. Çöp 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 çöp. İstemeyiz istemeyiz. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nun nasıl bir Fenerbahçeli olduğunu da konuşuyorsunuz, tartışıyorsunuz, seviyorsunuz da. Sahip de çıkıyorsunuz. Evet. Şimdi aynı şeyleri Musabba içinde. Musabba haberleri Fenerbahçe olduğu zaman hemen altına çöp çöp çöp. Gördün mü çöpü? Yani bu oyuncu çöp değil. Bu oyuncu kaliteli bir oyuncu. Bu oyuncu kariyerli de bir oyuncu. İyi takımlarda oynadı. Bugün Samsunspor dediğiniz takım bu, bu ligin en önemli, en dinamik takımlarından bir tanesi. Teknik direktörü ligin en iyi teknik direktörlerinden bir tanesi. Biz her zaman hakkını verdik. Şimdi orada sistem oyuncusu, burada Tedesco'nun oynattığı sistemde çok etkili bir oyuncu. Hem sağda oynar hem solda oynar. O yüzden şimdi Fenerbahçe'nin tipik istediğimiz, özlediğimiz dokuz numarası da geldiği zaman Fenerbahçe'nin hücum hattı arka tarafta Talisca, Asensio, kanatlarda Musabba, Kerem. Onlardan formsuz olduğu zaman Nene. Fenerbahçe çok daha kuvvetli, çok daha bol gollü galibiyetler alacaktır ligin ikinci yarısında. Maksat burada, maksat burada azıcık, minnacık sabırlı olmak. Bu kadar sabreden, on bir yıl sabreden Fenerbahçe taraftarı da bu sabrı vermesi lazım. Dönüşümüz, buradan dönüşümüz bu süper kupayla olduğu zaman, o zaman zaten camiadaki bu çatlak sesler de e, yerini kenetlenmeye ve birleşmeye bırakacaktır diye düşünüyorum. Buradaki kardeşlerime de dönmek istiyorum. Ee, kimden geldi? Coşkun, Coşkun'a, Coşkun'a on LÜE T V katıl üyeliği hediye etti. Ona da teşekkür ediyorum. Kahin gibisi, estağfurullah kardeşim. Fenerbahçe'miz bugün farklı kazanacak inşallah demiş. Kuas Medya. Çok teşekkürler kardeşim. İnşallah, inşallah ama onun için de altmışa kadar, altmış beşe kadar ikiyi bulmamız lazım. Çünkü altmış beş, yetmiş, yetmiş beşe kadar bir sıfırla gelir isek eğer rakibin direnci de artar. Ani bir kontratakla vesaire orada bir oyundan düşmeyle gol yiyebiliriz. Ondan sonra dönüşü de çok da kolay olmuyor biliyorsunuz bu tarz takımlara karşı. O yüzden Fenerbahçe'nin ikiyi hemen çabuk çabuk ikinci yarının hemen başında bulması lazım. Ee, Fenerbahçe'nin bu kadar eksiğine rağmen bu oyunu da iyi. Neden? Çünkü Kerem bugün istekli, aç.
Musaba istekli, eski takımını çok iyi tanıyor, çok da iyi bir oyuncu. O yüzden e, Fenerbahçe ilk yarıda farkını gösterdi bu anlamda. Şimdi burada bu Kerem Aktürkoğlu'yla ilgili geçtiğimiz hafta hayal kırıklığı diyordun ya sen sevgili Ahmet Çakar. Şimdi övme tweetleri at. Çünkü Kerem bu maçı tek golle bitirmez. Ya bir asist daha yapar ya bir tane daha gol atar. O yüzden sen şimdiden özür dile. Bak bu Kerem Aktürkoğlu'nu Ahmet Çakar gibi yorumcuların sallaması ya da o bazı Fenerbahçelilerin sevmediği bazı kanallardaki bazı fanatik Galatasaraylı e, Fenerbahçe düşmanı bazı tırnak içerisinde yorumcu e, yorumcu adı parantez aç şarlatan. Bunların Kerem Aktürkoğlu kinleri, bunların Kerem Aktürkoğlu nefretleri doğal. Bunları anlayabiliyorum. Ben bir tek bizim Fenerbahçe medyasında, Fenerbahçe yorumcuları arasında tırnak içinde kanaat önderi diye geçen adamların Kerem Aktürkoğlu'yla bizim futbolcularımızla ilgili yorumlarına şaşırıyorum. Ötekilerine şaşırmıyorum. Zaten onlardan beklenen bu. Onların yapması bunlara bu şekilde talimat alınıyor ve onlar bunu gerçekleştiriyorlar. Ama bizim Fenerbahçelilerin bu Fenerbahçe futbolcularını bireysel olarak bu kadar yerin dibine sokma, morallerini bozma hakkına nereden sahipler bunu anlamış değilim. Bu Kerem'in attığı gol, Biyası belli, Kerem'in attığı gol de tüm bu saydığım hem o taraftan hem bizim taraftan ne kadar varsa hepsine de kapak olsun sevgili dostlar. Ama ben inanıyorum inşallah devam edecek. Bir tane daha, bir tane daha daha güzel olur. Ee, evet. Ver abicim. Beğen tuşuna basalım arkadaşlar. Evet, Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'la Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Sayın Sadettin Saran'ın arası gayet iyi. Bu iyilik yeni bir şey değil. Yılların bir dostluğu var aralarında. Ee, zaten bu dostluğu şuradan da anlayabilirsiniz. Maç öncesi Yüksel Yıldırım Fenerbahçe ile ilgili Fenerbahçelilerin nabzını çıkartacak şeyler söylemedi. Ee, o yüzden Sadettin Saran'la da dostluğu devam ediyor. Bence Musaba transferinde de ben Samsunspor'u da tebrik ediyorum. Samsunspor Teknik Direktörünü de tebrik ediyorum. Samsunspor Başkanı'nı da tebrik ediyorum. Samsunspor'da bu transferden para kazandı. Bu çok önemli bir şey. Bir Anadolu kulübünün yaklaşık altı milyon euro kasasına girmesi önemli bir önemli bir camia. Bütün camia başarısıdır. O yüzden Samsunspor'u da tebrik ediyorum. Musabba'yı bize verdiler ama üzülmesinler. altı milyon euro da para kazandılar. Biz de onlara bu vesileyle teşekkür ediyoruz. İnşallah Musaba şampiyon Fenerbahçe'nin de çok önemli demirbaşlarından bir tanesi olacak. Evet arkadaşlar, like tuşlarına basıyor muyuz? Basalım. Şimdi maç sonu bir daha yayınımız var. Orada sizlerle uzun uzun transfer, e, transfer de görüşeceğiz arkadaşlar. Maçın on birini bir daha alalım. on birini bir daha alalım. on birini bir daha alalım arkadaşlardan. Evet. Şimdi Şimdi bak buradan bir şey çıkartmaya çalışıyorum. Asensio, Musaba, Kerem, Duran. Bu dördünün ikisi vasat oynasa, ikisi vasatın üzerine oynasa Fenerbahçe yetmişe kadar ikiyi bulur. O yüzden o sinerjimizi, e, o gücümüzü o şekilde kullanalım ve bence ikinci yarıya hemen başında golle başlayalım. Fenerbahçe taraftarı da ondan sonra rahat bir nefes alsın. Ondan sonra zaten bu maç farka gider diye düşünüyorum. Dün Galatasaray dört birlik bir galibiyet aldı. Bir diğer e, Karadeniz takımı, büyük takım Trabzonspor önünde. Bugün de Fenerbahçe ikiyi altmış beş yetmişe kadar bulup iki sıfır yaparsa dün Galatasaray'ın aldığı dört gollü galibiyeti bir benzerini de bugün Fenerbahçe taraftarına, camiasına Süper Kupa finaline yazdırabilir. O yüzden e, maçın ikinci yarısı güzel olsun. Hak eden kazansın. Maç sonu hakem konuşmayalım. Futbolcu performanslarını konuşalım. Musabba'yı konuşalım. Kerem'i konuşalım. Duran'ı konuşalım. Transferleri konuşalım. Şimdilik alasma aldık ama bu yayından çıkarken özellikle rica ediyorum. Like tuşlarına basın. Kanalımıza sosyal medya üzerinden gelenler de kanalımıza abone olmayı sakın unutmasınlar. Çünkü biz bu kanalda çok emek veriyoruz. Çok yoruluyoruz. Çok da doğruları söylüyoruz. Hatta ekip adına da şunu söyleyebilirim. En çok çalışan ekip diyebilirim. En çok çalışan ekip diyebilirim. Ve en çok doğruları konuşan kanal olarak net bu konuda yanımıza yaklaşan yok. Çünkü diğerlerine de bakıyorum. Gerçekten burada bir yayın yapıyoruz. Bizim yayın bitiyor. Akşamleyin sosyal medyada bizim yayında dediklerimizin aynılarını başka yerlerde tekrarlıyorlar. O yüzden de onlara papağan diyorum. Herkese demiyorum tabii ki. Gerçek emekçilere asla papağan demem. Ee, ama yayın bitiminde saat on birde sizlerle transferleri de konuşacağız. Fenerbahçe Süper Kupayı finale gitmek istemiyor sadece. Fenerbahçe Süper Kupayı istiyor. Yayın sonu görüşü, maç sonu görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik alasma aldık. Haydi Fenerbahçe altmış beş yetmişe kadar iki sıfır. Ondan sonra rahat bir nefes aldır taraftarına. Yayından sonra, maçtan sonra görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.